Merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomuzda Laplace transformundan bahsedeceğim. Şimdi Laplace transformu aslında Fourier transformunun genişletilmiş bir versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Ne demek bu? Şu demek. Şimdi siz bir işaretin Fourier dönüşümünü bulmanız için o işaretin belli bazı özelliklere sahip olması gerekiyor. Nedir bunlar? Sizin de bileceğiniz gibi eğer siz X T işaretinin Fourier dönüşümünü arıyorsanız, bunun bir Fourier dönüşümü olduğunu düşünün. Neye sahip olması lazım X T işareti? Şu özelliğe sahip olması lazım değil mi? Eksi sonsuz artı sonsuz aralığında bunun e, genliğinin toplanabilir olması gerekiyor. Yani X T, X T D T integralinin sonsuzdan küçük bir değer olması lazım. Yani sınırlı bir e, değere sahip olması lazım. Eğer bir işaret e, enerjisi sınırsızsa siz onun e, aslında Fourier dönüşümünü bulamıyorsunuz. Mesela örnek vermek gerekirse çok sık karşılaşılan bir işaret. Mesela sabit bir fonksiyon düşünün. E, X T eşittir bir işaretinin Fourier dönüşümünü aldığımızı düşünelim. Şimdi siz biliyorsunuz aslında ki birin Fourier dönüşümü Dirac. Ama onu nasıl biliyorsunuz? Aslında ters dönüşümden biliyorsunuz değil mi? Yani siz doğrudan olarak birin Fourier dönüşümünü bulmaya çalışsanız onda nasıl bulursunuz? Aslında integral eksi sonsuz artı sonsuz aralığında bir çarpı e üzeri eksi j omega t dt integralini almanız lazım ki bu integrali alamıyorsunuz arkadaşlar. Hangi integrali alabiliyorsunuz? Aslında siz şu integrali alabiliyorsunuz. Ee, eksi sonsuz sonsuz aralığında e, Dirac omega e üzeri artı j omega t d omega integralinin siz e, bu ters dönüşüm Fourier'iydi ya. Bir de onun başında iki pi var tabi. Ee, yani işaret iki pi çarpı Dirac omega olsa, bir de şunun başında bir bölü iki pi oluyor ya ters dönüşümde. Bunun cevabının değerinin bir olduğunu bildiğiniz için aslında birin dönüşümü e, Dirac omega'dır diyebiliyoruz. Ama aslında bu doğrudan yani e, ileri dönüşümü yok, ters dönüşümü var. Ve bunun gibi birçok fonksiyon, yani gerçek hayatta karşılaşacağınız fonksiyonların e, Yani büyük bir kısmı aslında buna uymayabilir. Mesela bu. Yani sabit fonksiyon ya da U T fonksiyonu. U T'nin de doğrudan e, Fourier dönüşümünü bulamıyorsunuz. Ondan sonra ne olabilir? Mesela rampa. Ramp function. Buna bakmak isterseniz mesela rampa fonksiyonu nasıl bir fonksiyon? E, kontrolde falan çok karşılaşılan bir şey. Şöyle bizim eksenlerimiz olduğunu düşünün. Şu şekilde bir işaret değil mi? Rampa fonksiyonu. Zaman arttıkça o da artıyor. Y T eşittir T fonksiyonu bu. Burası T, burası Y ekseni. Bunun da aslında Fourier dönüşümünü bulamazsınız. Neden? Bakın şu integrali almaya çalışın. T çarpı E üzeri eksi J omega T D T eksi sonsuz artı sonsuz aralığında değil mi? Hadi eksi sonsuz yok, sıfırdan sonsuz aralığına götürmek isteseniz. Hatta şunu da açıyorum bakın. Şu integrali de açıyorum. Eksi e, sıfırdan sonsuza e üzeri eksi j omega t'yi t çarpı kosinüs omega t artı j integral e, t çarpı sinüs omega t şeklinde de yazabilirsiniz ya. Burada ne oldu? Bakın t çarpı kosinüs t de aslında toplanabilir bir işaret değil. Burada MATLAB'da çizdirdim. Onu göstereyim hemen. Bakın şu şekilde bir işaret aslında bu. Bu şekilde sürekli artan bir yani os-, osilasyon yapan bir işaret. Bu da sonlu bir işaret değil. Yani integrali alamazsınız. Tamam. Yani demek istediğim e, Fourier dönüşümü güzel ama her şeye uygulanamıyor. Peki bunun çözümü ne? Bunun çözümü aslında sürekli zamanda Laplace dönüşümü, ayrık zamanda ise Z dönüşümü arkadaşlar. Çünkü size daha genel bir e, formül veriyor. En genel halinde neydi? Biz aslında şunu biliyorduk. E üzeri E üzeri S T herhangi bir üstel bir işaret e, L T I bir sisteme girdiğinde, şöyle L T I bir sisteme girdiğinde ne çıkar? Hemen bulalım. L T I bir sistem olduğu için konvolüsyon özelliğini kullanabiliriz. Konvolüsyon özelliği neydi aslında? İntegral eksi sonsuzdan sonsuza e, h tau x e, t eksi tau d tau integrali değil mi? Bu integrali yazarsanız gençler hemen eksi sonsuz sonsuz h tau e, x yerine e, x işaretimiz bizim S T, e üzeri S T. T gördüğüm yere e, t eksi tau yazıyorum. E üzeri e, S T eksi tau yazdım. D tau. Şunu iki tane e üzeri ifadenin çarpımı şeklinde de yazabilirim değil mi? E üzeri S T'yi de integralin dışına alabilirim. Çünkü bu tau'ya göre bir integral. O zaman en, en genel halinde e üzeri S T çarpı h tau e üzeri eksi S tau d tau integrali kalıyor değil mi? Ne diyor aslında bu integral? Bu bizim için aslında e, S'ye bağlı bir fonksiyon. Buna da h S diyoruz arkadaşlar. Yani işaret olduğu gibi çıkıyor ama genliği değişiyor. Yani onu S fonksiyonuyla çarpıyoruz. Yani S'e bağlı bir fonksiyonla çarpıyoruz. Bu da bizim için aslında Laplace dönüşümü gençler. Laplace transformu bu oluyor. Şimdi Laplace transformundaki S aslında Fourier dönüşümünden farklı olarak Fourier dönüşümünde neydi? Fourier dönüşümünde e, J omega vardı değil mi? Biz aslında Fourier dönüşümünde e, ne ile çarpıyoruz? İntegrali hesaplarken. Yani S dediğim şey, S dediğim şey iki kısımdan oluşuyor. Bir reel kısmı var. Aslında stabil olmayan, yani toplanamayan işaretlerin dönüşümünü sağlayan şey de zaten şu reel kısmı. Çünkü biz e üzeri reel bir sayıyla çarpıp integralini almaya çalışırsak onu toplanabilir bir hale getirebiliyorsunuz. Artı ne var? Bir de Fourier dönüşümü kısmı var, yani J omega. Eğer reel kısmı sıfırsa, yani bu kısım eğer sıfırsa aslında Laplace dönüşümü ile Fourier dönüşümü birbirine eşit oluyor. Neden oluyor? Yani H S dediğim şey, H S dediğim şey aslında e, neydi? İntegral e, H T e üzeri eksi S T D T integrali değil mi? Bu t yerine tau da yazabilirsiniz, fark etmez çünkü o sadece bir e, yalancı değişken. Eksi sonsuz artı sonsuz aralığındaydı. Siz burada S gördüğüm yere H e, sigma artı J omega yazarsanız eğer integral bakın eksi sonsuz artı sonsuz aralığında H T çarpı e üzeri eksi e, sigma artı J omega T D T integrali değil mi? Eğer bu tau dediğim şey, pardon bu sigma sıfır ise aslında siz Fourier dönüşümünü buluyorsunuz işaretin. Genel olarak aslında Fourier dönüşümü ile Laplace dönüşümünü şu şekilde eşitleyebilirsiniz gençler. Ee, şu e üzeri eksi e, sigma kısmını da şu şekilde ayrı olarak düşünürsem ben eksi sonsuz artı sonsuz aralığında ht e üzeri eksi sigma t y e, şöyle düşünürsem e üzeri eksi j omega t dt integralini düşünürseniz eğer aslında sizin şu kısım, siz e, herhangi bir işaretin Laplace dönüşümünü bulurken aslında onu e üzeri eksi tau t ile çarpılan bir işaretin e, Fourier dönüşümünü alıyormuş gibi düşünüyorsunuz. Aslında şu kısım sizi stabil olmayan e, durumlar için e, işin ucundan e, kurtulmanızı sağlıyor. Yani stabilite sorunu ortadan kaldırıyor. Yani stabil olmayan e, sistemlerde de analiz yapabiliyorsunuz gençler. E, Laplace transformuyla. Yani aklınızda kalması gereken şey bu. Fourier dönüşümü her zaman kullanılamıyor. Bunun önemli bir sebebi işaretin toplanabilir olması. Artan bir işaret, yani yani rampa fonksiyonu gibi toplanamayan işaretleri işin içine girdiğinde Fourier dönüşümü çöküyor. Onun yerine daha genel halde bir e, Laplace dönüşümü kullanabiliyorsunuz. O da bu söylediğim gibi e, e üzeri eksi sigma t'den kaynaklı bir durum gençler. Şimdi bununla ilgili biraz örnek çözeceğiz bir sonraki videolarda. Yani birazcık daha böyle aklınıza oturması için birkaç videoda Laplace dönüşümü ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Şimdilik anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.